Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Doğa ile Giray'ın mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Alev'in sinirlenip Ömer'e Abdullah'la yaşadığı gizli hayatı itiraf etmesi Abdullah ve Ömer ilişkisine farklı bir boyut getirecektir. Kocasındaki değişikliği fark edip huzursuz olan Pembe, Alev'in peşine Zülkar'ı takar. Ama Alev bu takibi anlayıp Pembe'ye küçük de olsa bir ders verecektir. Fatih bu konuya dahil olacak ve annesiyle gerilecektir. Sönmez'in çöpçatanlık girişimini engellemek isteyen Doğa'yı büyük bir sürpriz beklemektedir. Fatih'in karısına hediye olarak pahalı bir çanta alması Ünal ailesinde hoş karşılanmaz. Ancak Görkem bu konuda altta kalmayı kendine yediremeyecektir. Giray'ın şirketinin düzenlediği maratona Doğa, Çimen, Metehan, Nilay ve Mustafa katılacak, çok keyifli bir gün geçireceklerdir. Kıvılcım'ın hazırladığı sürpriz nikahla Kıvılcım ve Ömer evlenirler. Fatih ise Doğa'yı bir türlü aklından çıkaramamanın huzursuzluğunu yaşarken gördüğü bir sahne ile iyice yıkılacaktır. Dizimizin yeni bölümünde Pembe her ne kadar Abdullah'ın davranışlarından şüphelense de yapacağı planlarda başarılı olamayacak. Alev, Pembe'nin kendisini takip ettirdiğini anlayıp ona karşı bir oyun hazırlayacak ve Pembe bu oyuna gelip herkese rezil olacak. Öte yandan Fatih'in kıskançlık krizleri yeni bölümde de devam edecek. Fatih kimseye belli etmese de içten içe Doğa'yı çok kıskanıyor ve bu durum Fatih'le Görkem'in arasının açılmasına neden olacak. Fatih'in Görkem'e yapacağı jest Ünal ailesinde hoş karşılanmayacak ve ardından herkes Fatih'e cephe alacak. Fatih bunun üzerine bir de Doğa ile Giray'ı öpüşürken görecek ve ardından Fatih adeta kriz geçirecek. Fatih'in Doğa ile Giray'ı dudak dudağa görmesinin ardından Doğa'ya karşı velayet davası açacağını ancak bu davayı da kaybedeceğini düşünüyorum. Fatih yeni bölümde yenilgilere doyamayacak ve Fatih'i zor günler bekliyor olacak. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.